Merhaba sevgili oyun severler. Tamindir Oyun Gündemi'nin ikinci bölümüyle bu haftada karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta içerisinde oyun dünyasında yaşanan gelişmelerle ilgili en yeni haberlere hep birlikte göz atalım. Sonu ile ilgili birçok eleştiri alan Mass Effect üç için geliştiricisi BioWare, Extended Cut D L C'sini ücretsiz olarak yayınladı. Oyunun sonuna bir açıklık getirmeyi hedefleyen D L C için oyunun hayranları ikiye ayrılmış durumda. Oyuncuların bir kısmı D L C'nin oyunun sonu adına tatmin edici olduğunu savunurken bir kısmı da hiçbir artısı olmadığını savundu. iki bin on bir yılının en iyi oyunu seçilen Skyrim için ilk indirilebilir içerik olan Dawnguard yayınlandı. Bethesda bu indirilebilir içerik sayesinde Skyrim'e on beş yirmi saat daha oynanış süresi kazandırıyor. Ana oyundan tamamen bağımsız bir konuyu ele alan Dawnguard'a şimdilik sadece Xbox üç yüz altmış kullanıcıları bin altı yüz Microsoft puanı karşılığında sahip olabilecek. Dawnguard yaklaşık bir ay sonra P C ve PlayStation üç için de yayınlanacak. Geçtiğimiz hafta çalışmalarını durduracağını açıklayan oyun çeviri ekibi aldığı yeni bir karar ile çalışmalarına tekrar start verdi. Takipçilerince yapılan ısrar ve desteğe kayıtsız kalamayan ekip oyunlara Türkçe ibaresini kazandırmaya devam edecek. Oyun dünyasında büyük bir geçmişi bulunan Need for Speed serisi beyaz perdeye uyarlanacak. DreamWorks tarafından çalışmalarına başlanan filmin iki bin on dört yılında vizyona girmesi bekleniyor. Filmin konusunu Real Steel'den hatırlayacağımız John Gatins kaleme alacak. CryEngine üç teknolojisi kullanarak hazırlanan Ubisoft'un yeni F P S oyunu Far Cry üçün çıkış tarihi ertelendi. Daha önce Eylül ayında çıkacağı açıklanan yapımın çıkış tarihi yirmi sekiz Kasım iki bin on iki olarak güncellendi. Amerika'da ise dört Aralık'ta çıkış yapacak oyun P C, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için geliştiriliyor. Bağımsız bir ekip tarafından geliştirilen ve yeni nesil oyun aksesuarı olarak adlandırılan Ringbow ile oyunları parmaklarımızla oynamak mümkün olacak. Bir çeşit elektronik yüzük olan Ringbow, oyun kontrollerini daha kolay ve hassas bir hale dönüştürecek. İlk olarak iOS platformuna çıkacak olan Ringbow, daha sonra Android platformuna da çıkacak. Belki ilerleyen zamanlarda Ringbow teknolojisini konsollarda dahi görebiliriz. Nintendo'nun başarılı el konsolu üç D S'in yeni versiyonu üç D S X L'in özellikleri tanıtıldı. Eski üç D S'e göre daha büyük olan üç D S X L'in üç D ekranı dört nokta seksen sekiz inç ve normal ekranı ise dört nokta on sekiz inç büyüklüğünde. Ayrıca eski üç D S'e göre daha uzun bir pil ömrü olan üç D S X L'in iki yüz dolardan satışa çıkması bekleniyor. Ubisoft tarafından geliştirilen efsane oyun serisi Assassin's Creed'in yeni oyunu Assassin's Creed üçün otuz Ekim iki bin on ikide çıkış yapması bekleniyordu. Ancak Eurogamer'a göre oyunun P C sürümünün çıkışı ileri bir tarihe alınabilir. Assassin's Creed Revelations'da bu taktiği uygulayan Ubisoft, yeni oyununda da bu taktiği uygulayacak mı acaba? yirmi beş Ekim iki bin on iki tarihinde piyasada olması beklenen Medal of Honor Warfighter grafikleri dikkat çeken bir yapım. E A Danger Close tarafından Frostbite iki kullanılarak hazırlanan oyunun sistem ihtiyaçları merak edilen bir konuydu. Oyuncular tarafından Battlefield üçte olduğu gibi yüksek sistem gereksinimleri beklenirken, açıklanan sistem gereksinimleri oyuncuları rahatlattı. Oyunun sistem gereksinimlerine videonun altındaki başlığımızdan ulaşabilirsiniz.
Xbox'ın online oyun oynama ve dijital oyun marketi olan Xbox Live için yeni bir güncelleme yayınlandı. Daha önceleri gelmesi beklenen güncelleme geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Avatar Store bölümünde yapılan değişiklikler dışında büyük bir değişikliğe gidilmeyen Xbox Live'ın bu güncellemesi ileride çıkacak olan önemli bir güncellemenin ilk sinyalleri olabilir. Teknoloji gündemini bu aralar fazlasıyla meşgul eden Microsoft, geçtiğimiz haftalarda Windows Phone sekizi tanıtmıştı. Windows Phone sekiz oyuncular için de büyük önem taşıyor ve merak edilen özellikleri bulunuyordu. Verilen bilgilere göre Havok teknolojisini kullanan Windows Phone sekizin üç boyutlu oyun performansı göz dolduruyor. Bakalım Windows Phone sekiz başarılı bir oyun platformu olmayı başarabilecek mi? Gelecek nesil için konuşan Crytek'in önemli ismi Cevat Yerli, P C platformuna verdikleri büyük öneme değindi. P C oyuncularının gelecek nesil konsollarından çekinmemesi gerektiğini ve P C oyunculuğunun gelişen teknolojiyle bambaşka bir yere geldiğini söyleyen Cevat Yerli, ileride free-to-play oyunlara yöneleceklerini, hatta Crysis kalitesinde free-to-play oyunlar geliştireceklerini söyledi. Walmart internet sitesinde listelenen Call of Duty'nin P S Vita oyunu olan Call of Duty Black Ops Declassified için bilgiler sızdırıldı mı? Hem hikaye hem de multiplayer modları olacağı söylenen oyunun Black Ops ikiden tamamen bağımsız olduğu ve geçmişe dayanan olayları konu alacağı belirtildi. İlk kez E üçte duyurulan oyunun P S Vita'nın kendine has oynanışı dışında ayrıca bir combat sistemi de yer alacak. Geçtiğimiz hafta oyun dünyasında olay yaratan ve sızdırıldığı iddia edilen Xbox yedi yüz yirminin planları hakkında Microsoft ilk kez konuştu. Kullanıcılarının yeni konsolları için heyecanlı olduğunu görmekten memnun olduklarını söyleyen Microsoft, şu an için Xbox üç yüz altmış sahibi olmak en mantıklısı cevabını verdi. Kısacası Microsoft, Xbox yedi yüz yirmi söylentilerini ne doğruladı ne de yalanladı. FIFA iki bin on üç için çıkış tarihi açıklandı. E A Kanada tarafından geliştirilen ve futbol severlerin merakla beklediği FIFA iki bin on üç, yirmi sekiz Eylül iki bin on iki tarihinde çıkış yapacak. Ayrıca bununla birlikte FIFA iki bin on üç Ultimate Edition'da duyuruldu. Oyunun çıktığı gün satın alabileceğiniz Ultimate Edition'a FIFA tarihinin en değerli ekstra içeriği gözüyle bakılıyor. Sony geçtiğimiz günlerde PlayStation üç için yeni bir güncelleme yayınladı. Bu güncelleme ile birlikte PlayStation üç kullanıcılarının karşılaştığı ses sorununun giderileceği düşünülüyor. Yeni güncellemede çok büyük değişiklikler yok. Sadece kablosuz kulaklıklarda ses sorununa bir çözüm getirmeyi amaçlıyor. Kullanıcılardan gelen şikayetlere boyun eğen Sony, çözüm böyle bir güncelleme yayınlamakta buldu. Siz de böyle bir sorundan yakınıyorsanız konsolunuzu güncelleyerek sorununuzu giderebilirsiniz. Dünyanın en popüler çevrim içi oyun şirketlerinden biri olan Zynga, Zynga Unleashed iki bin on iki etkinliği kapsamında birçok yeni oyunun müjdesini verdi. Açıklanan yeni oyunlardan en çok merak edileni ise Farmville iki. Türkiye'de de oldukça popüler olan Farmville oyununun bu ikinci sürümüyle birlikte oyun üç boyutlu özelliklere kavuşurken birçok çarpıcı yeniliği de beraberinde getiriyor. Zynga'nın bir diğer yeni oyunu olan The Ville, Sims Social ile çok yakın benzerliklere sahip ikinci yaşam türüne örnek gösterilebilir. Etkinlik kapsamında açıklanan ve oyun severlerin çok beğeneceğini düşündüğümüz bir diğer oyun ise Chefville. Bu oyun ile bir restoran işletiyorsunuz ve restoranın her unsuruyla ilgilenebiliyorsunuz. Tamindir oyun gündeminin bir bölümünün daha sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek ümidiyle hepinize iyi oyunlar diliyoruz.